Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 18 Ağustos Perşembe. Bugün sizlerle birlikte Ethereum güncellemelerini ve Ethereum'un yol haritasını inceleyeceğiz. Fakat videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ethereum kurucusu Vitalik Buterin geçtiğimiz ay Paris'te gerçekleşen yıllık Ethereum Topluluğu konferansında Ethereum ağının hisse ispatına geçtikten sonraki yol haritası hakkında bilgiler vermişti. Biz de bugün Vitalik Buterin'in açıkladığı bu yol haritasını detaylı bir biçimde inceleyeceğiz. Öncelikle Ethereum'un yol haritasında merge güncellemesi, sonrası Surge, Verge, Purge ve Splurge isimli adımlar yer alıyor. Merge aşaması. Ethereum merge Türkçe karşılığı olarak birleşme anlamına geliyor. Bu yükseltme ağ için en önemli aşamalardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bu aşamada ağdaki işlemlerin işlenmesi için kullanılan yöntem değişiyor. Yani Ethereum ağı Proof of Work algoritmasından Proof of Stake algoritmasına geçiş sağlıyor. Bu aşamayla birlikte aynı zamanda Ethereum ağının enerji tüketiminin de %99,95 azalması öngörülüyor. Surge aşaması. Buterin'in o dönem yaptığı açıklamaya göre bir sonraki adım olarak adlandırılan Surge aşamasına 2023 yılında geçilmesi planlanıyor ve bu aşamada sharding yani blok zinciri ölçeklendirme çözümünün ön plana çıkarılarak ağın ölçeklendirilmesinde önemli bir iyileşme bekleniyor. Bu iyileşme ile birlikte Ethereum'un saniyede 100.000 işlem gerçekleştirebileceği Vitalik Buterin tarafından açıklananlar arasında yer alıyor. Verge aşaması. Ölçeklendirme çözümüne odaklanan Surge aşamasından sonraki aşama ise Verge olarak adlandırılmış. Bu aşamada ise Ethereum ağındaki depolama çözümüne odaklanılması planlanıp düğüm boyutu düşürülerek ölçeklendirmeyi daha da verimli hale getirmek amaçlanıyor. Geriye kalan iki aşama olan Purge ve Splurge ise sırasıyla ağ tıkanıklığını azaltmak ve ağ işlemlerinin sorunsuz devam etmesi adına yapılacak bir dizi güncellemeler olarak açıklanabilir. Bu aşamalardan Purge temizleme aşaması olarak açıklanırken Splurge ise yükseltme aşaması olarak belirtilmiş. Buterin'in açıklamalarına göre Eylül ayında gerçekleşmesi beklenen merge aşaması ise Ethereum yol haritasının %55'lik bir kısmını tamamlıyor. Yani aslında merge aşamasına geçiş başarıyla tamamlanırsa Ethereum yol haritasında %55'lik bir bölümü başarıyla atlamış olacak. Ethereum topluluğunun planları arasında kuantum bilgisayarların blok zinciri ağlarına yapabileceği herhangi bir güvenlik ihlaline ve saldırısına karşı platformu uzun vadede dayanıklı hale getirmesi de yer alıyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Ethereum'un yol haritasını ve gerçekleşmesi beklenen aşamaları inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Sizler Ethereum'un yükseltmelerle endüstri lideri olabileceğini düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.